Tırtıl TV.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Bugün sizlerle
dediğimi tekrarlama Koko.
dediğimi tekrarlama Koko.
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 Koko yeter.
Koko yeter.
Neyse arkadaşlar, bugün origami yapacağız.
Neyse arkadaşlar, bugün ne yapacağız?
Origami. Anladın mı?
Hayır.
Neden hım yapıyorsun?
Anlatma diye.
Anlatmasam nasıl öğreneceksin?
Öğrenmek istemiyorum.
Koko, origaminin ne olduğunu seyircilerimize öğretmemiz lazım.
He, tamam, hadi öğret.
Arkadaşlar, origami kağıt katlama sanatıdır. Japonca katlama anlamına gelen ori ve kağıt anlamına gelen gami sözcüklerinden oluşur.
Ari. Gami. Ari, gami. Ne? İlginç.
Hadi şimdi origamiden kuş yapalım.
Kuş mu? Nasıl yani? Kağıttan kuş mu yapacaksın? Hiç kağıttan kuş olur mu?
Evet Koko.
Olmaz.
Neden olmaz?
Ben bir kuş olarak kağıttan kuş yapılmasını kabul etmiyorum.
Arkadaşlar, siz Koko'nun kusuruna bakmayın. Hadi gelin başlayalım.
Hadi gidin, başlayın.
Merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Sizlere origamiden kuş yapmasını öğreteceğim. Onun için hazırlık yaptım. Kare şeklinde kağıtlar hazırladım. Şimdi sizlerle birlikte başlayalım. Önce kare şeklindeki kağıdımı üçgen kısımları oluşturmak için bir uçtan bir ucuna katlıyorum. Tırnaklarımla buraları iyice bastırıyorum ki şeklim güzel çıksın. Daha sonra katladığım katımı tekrar açıyorum. Bu çizgiyi oluşturduğum yerden tekrar büyük bir üçgen elde edecek şekilde katlıyorum. Buralara da iyice bastırıyorum. Daha sonra katladığım katımı açıp böyle bir şekil elde ediyorum. Kağıdımı ters çevirip tam ortadan olacak şekilde bir dikdörtgen elde edeceğim. İşte böyle. Daha sonra bu katımı da açıyorum. Ve bu şeklin tam tersi olacak şekilde bu çizginin hizasından bir kere daha katlıyorum. Buraları da iyice bastırıyorum ki şeklim iyi güzel çıksın.
Kağıdımı açtığımda böyle bir şekil elde etmiş olacağız. Şimdi bu karşılıklı bakan kenarları alıp kendime doğru olan kısma doğru katlıyorum. Burayı parmaklarımla iyice bastırmaya dikkat ediyorum. Buraları iyice bastırdıktan sonra aşağıda kalan katlara bende olmasına dikkat ediyorum. Daha sonra kalın kenarı tutup ortaya doğru birleştiriyorum. İşte böyle. Daha sonra da karşısındaki kenarı tutup tekrar ortaya doğru birleştiriyorum. Aşağıda kalan kalın üçgenimi de yukarıya doğru katlıyorum. Bu şekli elde ettikten sonra tekrar katları açıyorum. İlk katını havaya kaldırıp kıvırdığım yerleri içeriye doğru katlıyorum. Aynısını karşı tarafa da yapıyorum. İşte bu şekli elde ettikten sonra aynısını arka tarafına da yapıyorum. Kalınlar aşağıda, ince kenarlar yukarıda olacak. İkisini de ortada birleştirdikten sonra aşağıdaki üçgeni tekrar ortaya katlıyorum. Parmaklarımla iyice bastırdım. Şimdi ilk katımı açıyorum. Kenarlarındaki katları içeriye doğru kıvırıyorum. Aynısını karşı tarafa da yaptım. İki tarafta aynı şekil oldu. Şimdi yanlara doğru yanlardan parmağımı geçiriyorum ve bu katlı kenarları artık araya alıyorum. İşte böyle bir şekil elde ettik. Buraları iyice bastırmaya dikkat edin. Yoksa şekliniz güzel çıkmaz. Şimdi aşağıda kalan şu üçgenlerimi de yukarıya doğru kıvırıyorum. Bu arada kalan ince üçgenlerimin bir tanesini aşağı doğru eğiyorum. Bu kuşumuzun kafası olacak. Onun için bir gaga da ekliyorum. Ay, buraları çok zor olduğu için birazcık zorlanıyorum. İşte şimdi oldu. Daha sonra diğer arada kalan parçayı da birazcık aşağı eğip kuyruğunu yapıyorum. Diğer üçgenlerimi de aşağı doğru indiriyorum. Kanatları hazır. İşte uçmaya hazır. Kuşumuz bitti. Bakın. Eğer siz de böyle güzel kuşlar yapmak, eğlenmeye devam etmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakın üstelik kuş kanat bile çırpıyor. Koko koş, aynı sana benzedi.
Şimdi bu kuşumuz tamam. Bunu kenara alıyorum. Diğer kağıdımla da daha iyi yapabilmek için bir kere daha deniyorum. Tekrardan kare şeklindeki kağıdımı hazırladım. Büyük bir üçgen elde etmek için bu uçtan bu uca katlıyorum. Katladığım kısımlara iyice parmaklarımla bastırıyorum. Buraya dikkat edin, yoksa şekliniz güzel çıkmıyor. Katladığım kağıdı açıp tekrardan bu hizada bu uçları birleştiriyorum. Yine iyice bastırıyorum. Bu katımı da açıyorum ve kağıdımı ters çeviriyorum. Bu şekli elde ettikten sonra kağıdımı tam ortadan ikiye ayırıp bir dikdörtgen elde edeceğim. İşte böyle. Tekrardan tırnaklarımla birazcık bastırıyorum. Sonra bu katımı da açıp bu çizgi hizasında bir dikdörtgen daha elde ediyorum. İşte böyle. Şimdi şeklimiz hazır. Bu çizgileri elde ettikten sonra kağıdımı şöyle çeviriyorum. Karşılıklı bakan kenarları tutup kendime doğru aşağı eğiyorum. Ve tepesinden doğru bastırıyorum. Şimdi bu kenarı, kalın olan kenarını tutup ortaya doğru getiriyorum. Kalınlar aşağıda, ince kenar yukarıda kalacak. Aynısını karşı tarafta da yapıyorum. Aşağıda kalan üçgenimi de yukarıya doğru kıvırıyorum ve iyice bastırıyorum. Şimdi katladığım bütün kenarları açıp içeriye doğru kıvıracağım. Yani şu kenarı açıyorum ve içeriye doğru kıvırmaya başlıyorum. Aynısını karşı kenarda da yapacağım. Şimdi tam tersi tarafa geçip aynı işlemi devam ediyorum. Kalın kenarlar ortaya gelecek şekilde iyice bastırıyorum.
Kalın üçgenimi de ortaya doğru birazcık eğdikten sonra katladığım tüm kenarları açıyorum. Şimdi katlanan kenarların hepsini içeriye doğru kıvıracağım. Buraları dikkatli bastırmamız gerekiyor. Yoksa kuşumuz çirkin çıkar. Şimdi diğer kenarı da yapıyorum. İşte neredeyse hazır. Şimdi bu hareketli kalan kısımları bana doğru bakacak şekilde bu kenarlardan tutup ortaya doğru açıyorum. Böyle bir şekil elde edeceğiz. Buraları da iyice bastırıyorum. Bu işlemi de yaptıktan sonra altta kalan büyük üçgenlerimi yukarıya doğru katlıyorum. Şimdi sıra geldi kafasına. Bu arada kalan ince üçgenimi birazcık öne eğiyorum. Daha sonra gagasını yapmak için küçük bir parçayı içeriye doğru kıvırıyorum. Şimdi ise arkadaki ince üçgenimi alıp kuyruğunu yapıyorum. Yanlardaki büyük üçgenleri tekrar aşağı doğru kıvırıyorum. İşte bitti. Diğer kuşumuz da hazır.
Tırtıl TV.